Evet, aynen bu şekilde bir durumla karşı karşıyayız şu an. Hem kapanma hem çoğalma yaşadık şu an. Bayağı bir araç girişi olmuş duyduğumuz, gördüğümüz kadarıyla da. Yani bunun Bodrum için bir sakıncası olacağını düşünüyorum. Ama kapanma da gerekli miydi? Belki yaz için gerekli.
Yani şimdi şöyle, tabii şimdi 17-18 günlük kapanma geldi ama şimdi akın çok olunca Bodrum'a tabii bundan sonra daha sıkıntılı olur. Çünkü nerede olsa herkes dışarıdan gelenler hep Bodrum'a geldiler şu an. İnşallah iyi olur ama biraz sıkıntı olacağını düşünüyorum yani. İnşallah olmaz yani, inşallah daha iyi şeyler olur. Bekleyeceğiz, bakacağız. Bütün her şeyi etkiledi yani, biliyorsun yani Türkiye, dünyayı etkiledi. Ekonomi yönden, her yönden. Bir bakacağız, bekleyeceğiz artık. İnşallah iyi olacak yani, bekliyoruz.